Merhaba, Kürt Bilgi Atölyesi ailesi. bin dokuz yüz doksan yılında Halkın Emek Partisi ile başlayan Kürtlerin siyasi yolculuğu, Demokrasi Partisi, Özgürlük ve Demokrasi Partisi, Halkın Demokrasi Partisi, Demokratik Halk Partisi, Demokratik Toplum Partisi, Barış ve Demokrasi Partisi, Halkların Demokratik Partisi ve bu videonun çekildiği tarih itibariyle son olarak Dem Parti ile yoluna devam etti ve ediyor. Halkın Emek Partisi'nden Dem Parti'ye partinin ismi birçok kere değişti ve yine benzer gerekçelerle tıpkı Halkın Emek Partisi'nde olduğu gibi Kürt siyasi hareketinin son halkalarından olan Halkların Demokratik Partisi'nde de milletvekilleri tutuklandı, birçok vekilin milletvekilliği düşürüldü. Kürt Bilgi Atölyesi olarak bu videomuzda bin dokuz yüz doksan yılında Halkın Emek Partisi ile başlayan Kürt siyaseti hareketinde öldürülen vekiller, kayyum atanan belediyeler, tutuklanan yöneticiler, kendini fesheden partilerden mahkeme kararıyla kapatılan partilere kadar bu zorlu mücadelenin tarihçesini sizlerle paylaşıyoruz. Halkın Emek Partisi dönemi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti milletvekillerinden Kenan Sönmez, İsmail Hakkı Önal, Ahmet Türk, Mehmet Ali Eren, Adnan Ekmen, Mahmut Alınak ve Salih Sümer Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Paris'te düzenlenen Kürt Ulusal Kimliği ve İnsan Hakları konulu bir konferansa katıldıkları için S H P'den ihraç edildiler. İhraç kararını protesto eden Abdullah Baştürk, Fehmi Işıklar, Cüneyt Canver, Mehmet Kahraman, Arif Sağ ve İlhami Binici yirmi üç Kasım'da, Kemal Anadol, Hüsnü Okçuoğlu ve Tevfik Koçak bir Aralık'ta, Kamil Ateşoğlu ve Aydın Güven Gürkan da on üç Aralık'ta partiden istifa ettiler. Aralarında istifacı milletvekilinin de bulunduğu bazı eski S H P'liler tarafından yedi Haziran bin dokuz yüz doksan tarihinde Halkın Emek Partisi kuruldu. Kürt siyasi hareketinin meclisteki ilk temsilcisi olan Halkın Emek Partisi'nin ilk genel başkanı Fehmi Işıklar, ilk genel sekreteri İbrahim Aksoy oldu. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde gerçekleştirilen genel seçimlerde yirmi bir H E P'li S H P listelerinden meclise girmeyi başardı. bin dokuz yüz doksan ikide meclisin açılışında yaşanan Kürtçe yemin krizi ve bin dokuz yüz doksan iki Nevroz'unda yaşanan olaylardan sonra üç Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından H E P'in kapatılması istemiyle dava açıldı. Diyarbakır İl Başkanı Vedat Aydın, Gaziantep İl Başkanı Abdülsamet Sakık, farklı birçok il ilçe yöneticisi ve parti üyesi faili meçhul cinayetlere kurban gitmiştir. Derin devlet yapılanmasının rol oynadığı bu cinayetler, siyaset bilimciler tarafından H E P'in faaliyetlerini kısıtlamaya yönelik resmi çabaların yansıması olarak değerlendirilmiştir. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan ikide H E P'in kapatılma ihtimaline karşı kısa adı ÖZEP olan Özgürlük ve Eşitlik Partisi kuruldu. Aynı yıl içinde ÖZEP, H E P'e katıldı. Anayasa Mahkemesi on bir üyenin oy birliği ile on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte H E P'in kapatılmasına karar verdi.
Özgürlük ve Eşitlik Partisi dönemi. Özgürlük ve Eşitlik Partisi yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Halkın Emek Partisi kapatılmadan önce kurulmuştur. H E P'ten on sekiz milletvekilinin geçtiği parti aynı yıl içinde tekrar H E P'e katılarak dört Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide kendini feshetmiştir. Özgürlük ve Demokrasi Partisi dönemi. Özgürlük ve Demokrasi Partisi, H E P'in kapatılma ihtimaline karşı on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan ikide kuruldu. Ardından kapatma davası açıldı. Özdepli yöneticiler davanın sonuçlanmasını beklemeden otuz Nisan bin dokuz yüz doksan üçte fesih kararı aldılarsa da bu karar Anayasa Mahkemesi'ne ulaşmadan partinin kapatılmasına karar verildi. Avukatlığını Hasip Kaplan'ın yaptığı ÖZDEP Anayasa Mahkemesi tarafından yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde kapatıldı. Demokrasi Partisi dönemi. Demokrasi Partisi yine aynı şekilde H E P'in kapanması ihtimaline karşı yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihinde kuruldu. bin dokuz yüz doksan üç yılında H E P'in kapanması üzerine H E P'li milletvekilleri D P geçti. Aralık bin dokuz yüz doksan üçte Ankara D G M Başsavcısı D P karşı Anayasa Mahkemesi'nde dava açtı. dört Eylül bin dokuz yüz doksan üç tarihinde D P'in Mardin Milletvekili Mehmet Sincar Batman'da öldürüldü. Leyla Zana'nın Kürtçe yemin etmesiyle ile başlayan kriz, bin dokuz yüz doksan dörtte dokunulmazlıkların kaldırılmasına kadar devam etti. üç Mart bin dokuz yüz doksan dörtte D P'li milletvekillerinin dokunulmazlığı dönemin Başbakanı Tansu Çiller tarafından ivedi bir şekilde kaldırıldı. Dokunulmazlıkları kaldırılan milletvekilleri Orhan Doğan, Hatip Dicle, Leyla Zana, Ahmet Türk, Sırrı Sakık, Sedat Yurttaş, Selim Sadak ve Mahmut Alınak tutuklandı. Remzi Kartal, Zübeyir Aydar, Naif Güneş, Nizamettin Toğuç, Mahmut Kılınç ve Ali Yiğit ise yurt dışına kaçmak zorunda kaldılar. bin dokuz yüz doksan dört seçimlerine katılmasına izin verilmeyen Demokrasi Partisi, on altı Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Halkın Demokrasi Partisi dönemi. Halkın Demokrasi Partisi kısa adıyla HADEP, Demokratik Toplum Hareketi sürecinde on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört yılında Murat Bozlak Genel Başkanlığında kuruldu. bin dokuz yüz doksan beş milletvekilliği seçimlerinde bir buçuk milyona yakın oy aldı ama yüzde onluk seçim barajını aşamadı ve parlamentoya girmeyi başaramadı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki genel seçimlerinde ise bir milyon dört yüz seksen iki bin oy almış ve otuz yedi belediye başkanlığı kazanmıştır. on üç Mart iki bin üç tarihinde Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Genel Başkan Murat Bozlak ve bazı parti yöneticileri tutuklanıp kırk altı HADEP'liye de beş yıl siyaset yasağı verildi. Demokratik Halk Partisi dönemi. Demokratik Halk Partisi kısa adıyla DEHAP, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde kuruldu ve otuz beş HADEP'li belediye başkanı DEHAP'a geçti.
üç Kasım iki bin iki genel seçimlerine Demokrasi ve Emek Güçleriyle birlikte DEHAP listesinden seçime girildi. iki milyona yakın oy alarak ellinin üzerinde milletvekili çıkardı. Bir önceki seçimde olduğu gibi bu seçimde de yüzde onluk seçim barajı olduğu için meclise milletvekili gönderemedi. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş olan Demokratik Halk Partisi örgütlenmesini tamamlamadan seçime girdiği ve yasa dışı bir örgütün odağı olduğu iddiasıyla Anayasa Mahkemesi tarafından on üç Mart iki bin üçte kapatıldı. Özgür Toplum Partisi dönemi. Özgür Toplum Partisi kısa adıyla Ö T P, kapatılan HADEP'in eski başkanlarından Ahmet Turan Demir'in de aralarında bulunduğu otuz üç kişi tarafından altı Haziran iki bin üçte kuruldu. Aynı gün toplanan Kurucular Kurulu, Ahmet Turan Demir'i oy birliği ile genel başkan olarak belirledi. Parti iki bin dört Türkiye yerel seçimlerinde DEHAP, Ö D P, E M E P ve S D P ile Demokratik Güç Birliği adı altında bir araya gelerek birçok seçim merkezinde adaylarını S H P çatısı altında gösterdi ve yirmi sekiz Mart iki bin dört yerel seçimlerinde beş il, otuz üç ilçe ve otuz bir belde belediye başkanlığı kazandı. Parti, yirmi altı Mayıs iki bin yedi tarihinde kongre kararıyla feshedildi. Demokratik Toplum Partisi dönemi, D P milletvekilleri Hatip Dicle, Orhan Doğan, Selim Sadak ve Leyla Zana on yıl hapis yattıktan sonra dokuz Haziran iki bin dörtte hapisten çıktılar ve iki bin beşte Demokratik Toplum Hareketi adıyla yeni bir siyasi hareketin öncüleri oldular. Demokratik Toplum Hareketi, Demokratik Toplum Partisi, kısa adıyla D T P, dokuz Kasım iki bin beşte Türkiye'de eş başkanlık sistemini uygulamaya başlayan ilk parti oldu. D T P'nin ilk eş başkanları Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk oldu. Ancak Y S K eş başkanlık sistemini kabul etmediği için genel başkanlığına Ahmet Türk seçildi. D T P, hem D E P milletvekillerinin yeniden siyaset sahnesine döndüğü hem de yeni siyasetçilerin öne çıktığı bir platform oldu. Önceki seçimlerde bölgede yüksek oy almasına rağmen ülke genelinde yüzde onluk seçim barajını aşıp meclise vekil gönderemeyen Kürt siyasi hareketi, iki bin yedi genel seçimlerine bağımsız katılmaya karar verdi. Bu şekilde D T P meclise yirmi bir milletvekili göndermeyi başardı. iki bin dokuz yerel seçimlerinde ise Türkiye genelinde yüzde beş nokta yedi oranında oy alarak doksan dokuz belediye başkanlığı kazandı. D T P'nin kapatılması için on altı Kasım iki bin yedi tarihinde Anayasa Mahkemesi'nde dava açıldı. D T P lideri Ahmet Türk, partinin kapatılması durumunda Sine-i Millet'e döneceklerini açıkladı. Anayasa Mahkemesi, partinin kapatılması ile ilgili davanın dördüncü gününde yapılan dokuz saatlik görüşmenin ardından kararı açıkladı ve parti on bir Aralık iki bin dokuzda kapandı. Partinin kapatılmasından sonra Ahmet Türk yaptığı açıklamada D T P'nin meclisten çekileceğini açıkladı. Barış ve Demokrasi Partisi dönemi.
D T P'nin kapatılıp eş başkanlar Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk'un milletvekilliğinin düşmesiyle D T P'nin meclisteki grubu da düşmüş oldu. İstanbul Bağımsız Milletvekili Ufuk Uras'ın katılımıyla grup kurmak için yeterli sayı olan yirmi milletvekiline ulaşınca iki Mayıs iki bin sekizde Mecliste Barış ve Demokrasi Partisi kısa adıyla B D P grubu kuruldu ve iki bin on bir genel seçimlerinde altmış bir bağımsız aday ile seçime girdiler. yüzde altı nokta elli sekiz oy oranıyla otuz altı milletvekili çıkardılar. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde ise yüz iki belediye kazandı. Parti milletvekilleri Haziran iki bin on dörtte aldığı kararla Halkların Demokratik Partisi'ne katılmıştır. B D P ise on bir Temmuz iki bin on dört tarihinde isim değişikliği yapıp Demokratik Bölgeler Partisi adını almıştır. Demokratik Bölgeler Partisi dönemi, Demokratik Bölgeler Partisi, Barış ve Demokrasi Partisi'nin iki bin on dört tarihinde gerçekleşen üçüncü Olağan Kongresi'nde alınan kararla adı değiştirilerek kurulmuştur. yirmi sekiz Nisan iki bin on dörtte B D P milletvekilleri H D P'ye geçti. Ama B D P'li belediye başkanları ve yerel yöneticiler partilerinde kaldılar. D B P'nin on bir il, yetmiş iki ilçe ve on iki belde olmak üzere doksan beş belediyesine kayyum atandı. doksan beş belediye eş başkanı ve çok sayıda yerel yönetici tutuklandı. Halkların Demokratik Partisi dönemi. Halkların Demokratik Partisi on beş Ekim iki bin on iki tarihinde kuruldu. Haziran iki bin on beş Türkiye genel seçimleri sonrasında kurulan altmış üçüncü Türkiye hükümetinde iki bakanlıkla temsil edildi. iki bin on sekiz genel seçimlerinde yüzde on bir nokta yedi oy alarak altmış yedi milletvekiliyle mecliste yer aldı. H D P'nin eş başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ dahil olmak üzere Merkezi Komitesi, il ve ilçe eş başkanları ve yöneticilerinin çoğu tutukludur. Söz konusu dönemde H D P ile bağlantılı yirmi bin kişi gözaltına alınmış, dokuz bini tutuklanmıştır. Aynı rapora göre Temmuz iki bin on beşten bu yana seksen dokuz il eş başkanı, yüz doksan üç ilçe eş başkanı tutuklanmıştır. Bunun yanında H D P'nin bir Kasım seçimlerinde meclise giren elli dokuz milletvekilinin çoğu tutuklandı ve süreç içerisinde vekillikleri düşürüldü. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi dönemi, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi yirmi beş Kasım iki bin on iki tarihinde Eşitlik ve Demokrasi Partisi ile Yeşiller Partisi'nin birleşmesiyle kurulmuştur. Eş başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'dır. iki bin on dört Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminde Selahattin Demirtaş'ı ve Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde H D P'yi desteklemişlerdir. H D P ile nasıl bir ilişki kurulacağı parti içinde ayrılıklara sebebiyet vermiştir. iki Nisan iki bin on altı tarihinde gerçekleşen ve partinin resmi kısaltmasının Yeşil Sol Parti olarak değiştirildiği kongrenin ardından Yeşillerin, Yeşil Feministlerin ve Özgürlükçü Sosyalistlerin oluşturduğu Yeşil Siyaset Platformu partiden ayrılmıştır. Ayrılığın ardından çalışmalarına devam eden bu platform iki bin yirmi yılında üçüncü Yeşiller Partisi'nin kuruluşunu gerçekleştirmiştir.
Yeşil Siyaset Platformu ile yaşanan ayrılıktan sonra Y S P, H D P'nin bileşeni olarak siyaset yapmaya devam etmiş ve bu süreçte gerçekleşen seçimlerde H D P ile birlikte hareket etmiştir. H D P'nin Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılma ihtimalinin gündeme geldiği dönemde ilk olarak on altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen kongrede parti logosu değiştirilmiştir. Daha sonra on dört Mart iki bin yirmi üçte Selahattin Demirtaş, H D P'nin kapatılması durumunda iki bin yirmi üç genel seçimlerinde H D P'li milletvekili adaylarının Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi listelerinden gireceğini belirtmiştir. yirmi dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde alınan karar üzerine Halkların Demokratik Partisi, Emekçi Hareket Partisi ve Toplumsal Özgürlük Partisi iki bin yirmi üç genel seçimlerine Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi listelerinden girme kararı aldı. Daha sonra altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Emek Partisi de genel seçimlere Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi listelerinden girme kararı aldı. Parti seçimlerde yüzde sekiz nokta seksen iki oy oranıyla dört milyon sekiz yüz üç bin yedi yüz yetmiş dört oy almış ve yirmi dört siyasi parti arasında beşinci parti olmuştur. Bu sonuçlarla Yeşil Sol Parti yirmi sekizinci dönemde altmış bir milletvekili çıkarmaya hak kazanmıştır. iki bin yirmi üç yılında parti dördüncü Olağanüstü Kongresi'nde ve eş genel başkanlığa Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan seçildi. Parti kongrede adını Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi olarak değiştirdi ve H D P kısaltmasını benimsedi. Ancak Yargıtay H D P kısaltmasını kabul etmedi ve değiştirilmesini istedi. Aralık iki bin yirmide partinin kısaltması DEM Parti olarak belirlendi. Mayıs iki bin yirmi dörtte eski H D P eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ ile partinin merkez komite üyelerinin de aralarında bulunduğu on sekizi tutuklu yüz sekiz kişinin yargılandığı Kobani davasında karar açıklandı. Eski H D P eş genel başkanları Selahattin Demirtaş'a kırk iki yıl, Figen Yüksekdağ'a otuz yıl üç ay hapis cezası verildi. Gültan Kışanak, Sebahat Tuncel ve Ayla Akat Ata'nın tutukluluk süreleri göz önüne alınarak tahliye edilmelerine hükmedildi. Sırrı Süreyya Önder hakkında ise beraat kararı verildi. Tutuklu Kürt siyasetçiler karar duruşmasına katılmadı. Videomuzu Selahattin Demirtaş'ın karar duruşmasından önce yaptığı açıklama ile bitiriyoruz. Biliyoruz ki siz kararınızı çoktan vermişsiniz, ferman yazılmış. Ancak kararınızın bizim ve halkımızın nazarında hiçbir hükmü yoktur. Bize baş eğdiremediniz. Kararı yüzüme okumanıza müsaade etmeyeceğim. Karar açıklandığı zaman eşime, kızlarıma, sizlere vasiyetimdir. Karar açıklandığı zaman davul zurnalarla karşılayın. Çünkü biz de burada öyle karşılayacağız. Müzakere ve diyalogtan kaçanlar bu ölümlerin sorumlusudur. Kendi siyasi ikbali için savaştan medet uman her siyasetçi ikiyüzlüdür. Halkın evlatlarının kanı üzerine kendisine iktidar alanı yaratanlar, ahlaktan nasibini almamış vicdansızlardır. Bu gidişata dur diyecek olan sadece ve sadece yoksul halktır. Biz demokratik çözüme inanan siyasetçileriz. Sırf bunu istedik diye yıllarca rehin tutulmamıza rağmen halen içeriden barış diye haykırıyoruz.